Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir Sevgi kanalı çok güzel, muhteşem yepyeni video hazırlayıp sizler için sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. 3. sezon çekimleri başlamıştır arkadaşlar. Çekimlerden olan paylaşımları, en güzel fotoları, kareleri toplayıp sizler için yeni video hazırlayıp paylaşmaya devam edeceğim. Umarım hepsini beğenirsiniz. Beğenip kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğen atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın. İyi seyirler.